Hepinize iyi pazarlar. Ee, otuzuncu Ulusal Ortopedi ve Travmatoloji Kongresi'ni tamamlayarak Ankara'ya döndük. Ee, geçtiğimiz dört gün boyunca çok güzel içeriklerle hazırlanmış Ulusal Kongremize iki bine yakın ortopedistin tecrübelerini paylaştığı, bizim tecrübelerimizi aktardığımız ve meslektaşlarımızla hasret giderdiğimiz bir toplantı oldu. Ee, ben de sizlere bu toplantıda, e, olan yeni güncel gelişmeleri, konu başlıklarını, neler konuştuk size birazcık anlatmak istedim. O yüzden pazar sohbetlerinde öne çıkan başlıkları size, e, sunmak istedim. Tabii ben eklem cerrahisiyle ilgilendiğim için konuşmalarımı eklem cerrahisi olan kısımda yaptım. O kısımdaki bir takım oturumları yönettik ve bazı tartışmalı oturumlarda moderatörlük yaptım. E, bu ko-, toplantıda çok değişik konular vardı aslında. E, öyle ki rejeneratif tıpla alakalı değişik tecrübeler, değişik uygulamalar, e, anlatıldı. Biz de kendi, e, tecrübelerimizi aktardık, aktardık meslektaşlarımıza. E, burada önemli olan tabii son dönemde özellikle hücresel tedavilerin, yani, e, kök hücreyle oluşan veya kök hücre benzeri ortobiyolojik tedavilerin, e, sıklıkla kullanılır olması dikkatimizi çekti. Fakat burada hepimizin vurguladığı bu tedavilerin çok önemli tedaviler olduğu fakat, e, bilimsel ve uygun şartlarda yapılması gerektiğini, yaptığımız tedavilerin güvenilir olması gerektiğini mutlaka, e, bir kendimize, e, sorguladık ve, e, söyledik. Onun haricinde, e, özellikle benim uyguladığım kıkırdak nakilleri, e, ve kıkırdak nakilleriyle beraber menisküs nakilleriyle alakalı tecrübelerimizi anlattık. Kıkırdak nakillerinin önemi, e, genç yaştaki kıkırdak problemlerinde yapacağımız kıkırdak nakillerinin ciddi anlamda hayat kalitesini ar-, artırdığını meslektaşlarımıza ilettik. Protezlere gelince diğer taraftan yaş biraz ilerleyince tabii olay proteze dönüyor. Protez cerrahisiyle ilgili yeni güncel gelişmeleri, e, konuştuk. Tabii robotik cerrahi, e, önemli bir başlıktı. Fakat robotik cerrahinin biraz daha gelişmesi gerektiğini, uzun dönem sonuçlar açısından muhak-, muhakkak bakmamız gerektiğini, uygun vakalarda tercih edilebileceğini, fakat hala robotik, e, cerrahi olmayan, bildiğimiz yöntemlerle olan, planlaması iyi yapılmış, uygun cerrah, e, ve kaliteli implantlarla yapılan protezlerine çok değerli olduğu konuşuldu. E, bütün bunlarla beraber özellikle, e, diğer bir konu çok önemli bir konu. Bazen santral sinir sistemi, yani beyinden gelen bir takım, e, yansımalarla eklemlerdeki ağrının geçmediğini, özellikle romatolojik hastalıkların çok sık olduğunu, fibromiyaljinin aslında bir, e, beyin sisteminden gelen uyarılarla olduğu anlatıldı. Tabii, e, bazen biz şişlik göremiyoruz ama hasta dizim şişti diye hissediyor. İşte bu durumlarda özellikle özel terapiler yapmamız gerektiğini, bu hastalarla daha özel ilgilenmemiz gerektiğine kanaat ettik.
İşte bizim ulusal kongremiz böyle. Dört gün boyunca oradaydık ve meslektaşlarımızla hakikaten hasret gidermeyi çok özlemişiz ve çok da güzel bir kongre oldu. E, konu başlıkları özetle bunlar. Daha sonra yine detaylı olarak anlatacağım. Hepinize iyi pazarlar, iyi dinlenmeler.